Evet Beyaz, ne oldu? Niye raporta bastın?
Güvenlik görevini yapmaya gittim. Kahverenginin ölüsünü gördüm. Etrafa baktım ama kimse yoktu, bilmiyorum.
Ben de yaprak görevini yapıyordum ama ben de etrafta kimseye göremedim. Yani kimseyle karşılaşmadım ben de.
Ben yeşil arada bir görüyordum. Ama maviyi uzun bir süredir görmedik. Zaten biz siyahla beraber takılıyoruz.
Birbirimize güveniyoruz. Mavi bayağıdır görmedim ben. Ben maviden şüphelenmiyor değilim.
Ben ne alaka onu anlamıyorum. Ben en son çöp boşaltıyordum. Çöp boşaltma görevimi yaptım ama ben beyazdan biraz şüpheleniyorum. Belki öldürüp reportlamış olabilir. Bu ihtimali göze alabiliyorum. O yüzden biraz ondan şüpheleniyorum.
Ben görev yapmaya gidiyordum. Ben öldürmedim yani. Hiç benimle bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Ya bana suç attığın için ben sen diyorum yani. Senden şüpheleniyorum.
Arkadaşlar, ortada kesin bir kanıt olmadığı için bence bu eli pas geçelim. Ama ben mora kefilim. Mordan şüphelenmiyorum. Morla beraber görev yaptık. Elektrik görevini yaptık. Ama ben maviyi de ortalıklarda görmedim. Ama dediği de doğru olabilir. Beyaz öldürüp kendisi report etmiş olabilir. Ama elde yeterli kanıt olmadığı için ben bu eli pas geçiyorum.
Aynen, siyah haklı, ben de pas geçiyorum.
Ben de pas geçiyorum.
Ben de pas geçiyorum.
O zaman ben de pas geçiyorum.
Arkadaşlar yeşil, mavi, beyazı gördüm. Tam orada da siyah vardı. Görev yap, görev yapıyor numarası yaptı. Tam öldürdü. Reporta bastım. Beni de öldürüyordu az kalsın.
Aslında olabilir, haklısın. Ben ona baştan beri zaten kinliyim. Onun bir şeyler çevirdiği çok belli.
Hayır, ben kabul etmiyorum. Ben siyahı yerde gördüğümde morun elinde de silah vardı. Ayrıca gözlüğünü de onda gördüm.
Harbi o siyah gözlü değil mi?
Ne alakası var oğlum? Instagram'da butikten aldım lan, sen de alsana.
Hangi butikten aldın?
Oğlum şimdi soracaksın onu, ne yapacaksın nereden aldığımı? Allah Allah ya. Adam gözümün önünde siyahı vurdu. Asalım. Ben oyumu veriyorum abi. Net. Bu, bu sefer pas geçmem. Oyumu verdim ben.
Ben de zaten beyazdan şüpheleniyorum. Ben de oyumu beyaza veririm. Zaten bu el birini ele- elememiz gerekiyor. Ben beyazdan yanayım.
Tamam, bu el beni asın ama bir dahaki el mor asacak mısınız?
O zaman oyumu ben beyaza veriyorum. Beyaz değilse oyum mordan yana olacak bir dahaki.
Oğlum bana güvenmiyor musun? Adamı asalım direkt bitecek oyun ya. Güven bana. Sen de ver bak oyunu.
Moru mavinin arkasına gördüm. Mavi tam seni öldürecekti. Ben de acil durum tuşuna bastım. Ben mor diyorum abi. Yüzde yüz mor yani. Tam seni öldürecektim abi, o yüzden diyorum.
Bu sefer sana güveniyorum. Beyazın da dediği gibi zaten. Beyazı astığımız, astıktan sonra moru asacaktık. Sana bu sefer güveniyorum. Benim oyum mordan.
Lan oğlum ben ne alakam? Lan ben değilim, ben değilim. Yeşil yaptı. Tam reporta koşuyordum. Önüme geçti, o bastı. Ben değilim lan, beni asmayın. Ben değilim. Yeşil bak, yeşil yeşil.